Herkese merhaba arkadaşlar. Kingdom Come Deliverance'nin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Devam et diyerek başlayalım. Evet, en son çuval taşıyorduk. Koy bakalım şunu. Oha, yiyecekler de sıfırlanıyor. <laughs> Ne güzel oğlum işte, al. Al al al. Yakalanmayız, al. Bir de öyle diyormuşum, ağadan çıkıyormuş amına koyayım. Neyse. Al, hepsini al, hepsini, hepsini, hepsini. Dans ediyorlar, neyse. Gene hiçbir yarrak bırakmadık. Ne oluyor lan? Tatlı krep. Al, ne bulursan al amına koyayım. Bak envantere bak. Ah ah. Bu ne am? Orospu çocuğu gibi dans ediyorlar. Amına kodumun topları. Ha, dertleşin amına koyayım. Ne dedin? Ha, kadın geliyor bu arada, çalmaya bir şey. Burası neresiymiş ki? Arka taraf herhalde. Oğlum etrafta fare var lan. Fark edildik. Ha siktir. Kaç amına koyayım. Kaç. Kaç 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 kaç. Çuvallarını siktirtme ya, yürü. Kadın amımıza koyacak, yürü ya.
Yemeğe çaldığımızı fark etti. Sikmesinler bari. Ne diyorsun lan yarram? Taşıyoruz işte. İnşallah yakalanmayız ya. Bunlar gene kavga ediyor. Bir dakika. Hemen geliyorum, bir dakika. Bir dakika gülüm, bir dakika, bir dakika. Kim kimi sikmez sonuna amına koyayım, bir dakika. Başladı mı kavga? Koş. Koş. Ne dedin lan? Ne demek istiyorsun? Kendilerine mi saldırıldılar? Arkadaşlar işte bize iftira atıyor. Derede sanki biz kendimizi bilerek yıktık diyorlar. Oysa ortada mektup falan yok diyorlar. Ama sikeceğim. Bekleyin. Herkes tarafından
Somewhere in the rocks, maybe. Not out in the open by the pond. Only a fool would do that.
Sakin olun. Öyle arkadaşlarımıza hakaret etmeyin. Aptal olan sensin yarram.
You're gonna start as well?
Evet.
What point's in arguing with this dude who writes himself as a military strategist? I don't believe a word you're saying.
İrtibat kaybedildi. Kaybedilsin sikerim amına koyayım.
Even von Bergow himself has trouble with? Right now. And in fact, you're to apologize right now. And invite me to that.
Aa, düğün bunun düğünüymüş. Neyse. Ya da o düğünü yapacak kişinin şeyi bu. Yancısı bu.
You want to come to the wedding?
Düğüne gelmek istiyorsun öyle mi?
I'll give you
Sana bir tavsiye vereceğim ahbap. Nalbattı ya da değirmenci için faydalı olabilirsen düğüne girebilirsin. Görkemli olayları görürsün. En azından uzaktan ve acınası yalan.
Stop spouting your pathetic lies.
Yalan mı? Anan da çok yalan söylerdi.
Lord of Pirkstein. Sir Hans Capon, Lord of Pirkstein.
Ağzına bir vuracağım, ağzı yamulacak.
Bore me. You and your silly made-up name. I won't Looks like I'm going to have to teach you a lesson. Oh,
Çok korktum be.
scared.
Korkacaksın tabi yarram. Lord Capon'dan özür dile lan yarram.
Apologize. Oh no! Reinforcements! I'm so scared. Take your numbskull and get out of our village.
Mankafa anandır. Tamam mı? Pezevengin çocuğu. İrtibat kazanıldı.
Get ready to pick up your broken teeth with broken fingers.
Bunu görmek isterdim. İşte gel lan o zaman. Geliriz. Kim kimi sikmezse onun amına koyayım. İlk önce küçük bir itişme. Sonra iyi bir yumruk. Gelin amına koyayım. Ananızın amını sikerim ha. Amına kodumun çocuğu seni. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Enerji toplamak lazım. Aa, o bana her vurduğunda enerjim düşüyor. Amına kodumun çocuğu. Hadi sik sen amına kodumun oğlu. Hadi sikin lan hadi. Gelin amına koyayım. Gelirim lan yarrağımın çocuğu. Hayırdır amına koyayım. Lan sen de bir siktir git amına kodumun oğlu. Sikerim ha ananı. Ne oldu? Hah. Amına kodumun gardiyanı geldi. Anayın amma oluyor. Gel sen de katıl. Serseri anandır. <coughs> Oha, askere vurdu. Kafanı sikeyim senin, tamam mı Hans? Ah, boyundurağı yedik. Bak piçle vuruyor daha. İyi, en azından ben dışarıdayım. Aa, <laughs> beni de almışlar. Şımarık bir velet gibi duruyorsun. Orospu çocukları. İyi, en azından kellemizi kesmiyorlar. Ama hayır, Lord Hazretleri kavga etmeyi seviyor. Amma yüzsüzsün ha. Kahraman olmaya çalışmasaydın çoktan orada olabilirdik. Ve seni o beladan kurtarmam lazımdı. Aa tabii, çünkü bu bela değil, değil mi? Siktir git. Kes sesini yoksa sen de kırbaçtan payını alırsın.
<coughs> Sen kim olduğunu sanıyorsun lan? Aa, el koyuldu. Üzgünüm. Ama senin suçun. Benim suçum mu? Ciddi misin sen? Şu siktiğimin boyundurandan kurt olmamız kimin suçu? Ben sadece seni savunuyordum. Onun sadece özür dilemesini istedim. Sağ kolumun benim mevzumu biraz daha iyi konuşmasını beklerdim. Konuşmadın mı? Peki ne işimiz yaradı? Ben olmasaydım o meyhanede asla olamazdık. Lan bir siktir git. Ya geç geç. Geç. Ve sen ona korumaya kimsin ha? Geç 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 geç. Barış ya. Ertesi sabah. Orada mı kaldık ertesi sabaha kadar? Vallahi ya. Sağ olun, sağ olun. Eyvallah. Ben kendime bakabilirim. Gidip düğün Lord ve Bergov'u göreceğim. Sana veda ediyorum. Hadi siktir git hadi. Götoş. Benden mi gelseydim ya? Bana mı dedin? Burada böyle heykel gibi dikilecek misin? Vaktim var. Değil mi? Var. Buyur. Senin hikayen ne? Benden ne istiyorsun? Para istek, ne isteyecek ama? Niçin? Dediğimi dedi. Günlerdir burada dilenmeye çalışıyorum ama bugüne kadar hiç para kazanmadım. Bana ne? Sen ne olduğunu öğren. Rica ederim. Heh, asıl itin peşine şimdi düşüyoruz. Ya var ya, hadi geç, ha. Sanırım haklısın abi. Bana bir tormandan bir daha da siktir et abi. Geç bana ne ama.
Ya geri ya. Ben köpeği bulmama gidiyorum. Bu arada da ne senin? Ne iş yaparsın? Dilencidir. Adı Dilber'dir. Bara. Görünüşe bakılırsa buraları çok iyi biliyorsun. Buralısın değil mi? Değilim. Bre. Buradan sadece geçiyordu. <laughs> Yani nereye gidiyorsun? Şehre gidiyorum. Burası şehir değil mi? Ya şehirde ne yapmak istiyorsun? Dilenmek. Ne yapacak ama? İşten korkmuyorum. Belki de köle lazımdır. Tamam tamam, sen benim midemi bulandırdın. Bana neden yardım ediyorsun? Çünkü buna <laughs> ihtiyacım var gibi görünüyor. <laughs> Belli oluyor. Ben de birçok kez dara düştüm ve böyle zamanlarda yapılan yardımın ne kadar değerli olduğunu bilirim. Yani bir gezginsin. Ya tamam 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 tamam, anladık. Geri ya. Ayrıl. Hadi görüşürüz. Şimdi ite gitmeye bakacağız. Yeni külliyet girdisini alan. Ha. Dilenciyle karşılaştık. Bana diyor ki irtibatın kaybedildi, o yüzden bir kiliseye git. Ama ben gitmeyeceğim. Cami falan yok mu ya burada? <coughs> İki vakit namaz kılak da bari. Kamerayı şöyle yapayım. Köpek neredeymiş benim? A'da mı köpek? Ama önce bir at çalayım. Şu muhafız siktirsin gitsin de. Atlar neredeydi hanımefendi? Domuz var. Sen kokuyorsun atın yarra. Barına kadar da benziyor. Neyse. Sesinizi kesin lan. Atla. Bu ne kadar güzelmiş. Dah, dah. Tamam tamam, biliyorum at sürmeyi ya.
Şuraya doğru gideceğiz. Oh, ne yapıyorsun? Ne yap? Atın yarrağı ya. Ha, basıp çekmek yeterliymiş lan zaten. Tamam. Ha, aşak gibi basmayacağız böyle. Bir kere bas tamam. Şuradan mı? Ah. Kervanlar. Şu iki çıplak adam öyle güreşiyor mu? O ne biçim güreş amına? Amına kodumun karkası. Sorry man. Şuradan. Şuradan gitsek ne olur? Hiçbir yarrağım olmaz. Yürü. Oğlum Red Dead Redemption'ın şeylerine çok benziyor la. Burada da başka bir köy var. Orada bir köy var uzakta, şehrin tam da ortasında. Ne diyorsun lan yarrağım? Aman siktir et ya. Bir de 2 saat köpek mi arayacağım amına koyayım ya. At tamam, sakin ol. Brış. Brış amına kodum brış. Yarak amına koyayım. Ah. Vay. Geyik mi lan bunlar? Ceylan. Amına kodumun ceylanları. Neyse.
Köyümüze gidelim. Oo, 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 oo. Uygun bir yol üzerinde değil. Aa, şimdi üzerinde. Ya. Aman aman kaza oldu kaza. Bak şu domuza bir çarp. Amına kodumun yabani haramı. Ne oluyor oğlum hadi. Tüh gene basa tuttuk, kalk kalk kalk. At ne oluyor sana? Tamam bak sohbet edebiliriz. Yeter. Eğer beni arıyorsan birlikte valiye gidebiliriz. Affedersin ne zararım var? Bunu konuşabiliriz yani. Beni affedemez misin? <coughs> Suçları bir sırala. Atasözü toprak sahibi şey kız. İnşallah boyundurak yemeyiz. İnşallah boyundurak yemeyiz ya. <coughs> Hah kırbaç. Millet de ne kadar neşeli neşeli izliyor amına. Orospu çocuğunu acımasız vuruyor ya. Daha sonra. Tanrım ama abu sağlık barı öyle bir düşmüş ki. Etrafı kanlı kanlı görüyorum. Elimizi yüzümüzü yıkayak ya. Meyhane bura mıydı? Yok, meyhane neredeydi? Şu karşısı olması lazım. Yok oğlum burası değil. Bar şura amına.
Onunla etraf hala şey kanlı. Ne varmış? Bal şarabı. Hiç para yok ki. Normalde oyunda da olsa yemeyecektim arkadaşlar da mecburum. Git şurada iç ya. Aa benim şeyler duruyor da. Bir kesit takmış değilsin. İç amına koyayım. Canı nasıl tazeleyebilirim ya? Toksun. E sen ne yapıyorsun? Oralara bakmayın. Sana ne? Bakarım ha. Aziz Melyas duası. Kedi ve şair. Kral Macaristan'da Sigmad'ın. Tilki ve İsrail masalı. Becerikli ellerin ürünleri bir. Bu ne? Sana ne yarram? Şurada kim varmış? Muhafız var. Agnes. Kilitli ya. Buradan atlayamıyor mu? Tanrım berbat görünüyorsun. Yardıma ihtiyacın var mı? Var. Gerçekten.
Gene kanlı kanlı görmeye başladım da neyse. Atlasana lan şuradan. Senin tipin bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Hadi neyse. Bir daha mı şarap çalsak? Şarapçının şanap çarağına. Bunu da al kaç. Ben seni iyi benzetmiş, iyi misin? Değilim. Sana ne yarrağım. Şurada dinlen ya. İç amına koyayım. Bak çanta olunca üzerinde el gözüküyor. Tavuk ye. Yenmiyor. Soğan ye. <coughs> Dur oğlum öldürmek adam burada amına koyayım sahibi. Aa, düğünde şey yapacaklarmış arkadaşlar. Teke tek. Kim alırsa altın veriyorlarmış. <coughs> Bunu duyduğum iyi oldu. Kaç. Oğlum ne ibne adamım ya. Aa, hani bizim kız şehre gidiyordu.
Bağıra. Ya sonundur ya. Şu kızla 2 saat konuşuyoruz amına. Hani şehre gidiyorsun lan yarram diye bir vuracaksın ama <laughs> muhafızlar var. Tüm yiyeceğime el koymasınlar. Herif bu burada. İndirsem fark ederler. Bak beni gördü onu değiştirdi orospu çocuğu. Arı mı lan o? Şurada benim yüzümü yıkasam ne var ya? Şu piçe bir vurayım da oyunu bitireyim arkadaşlar. <laughs> Öldük amına koyayım. Neyse arkadaşlar, Kingdom Deliverance'ın 3. bölümüne sonuna geldiniz. Kanala like atmayı, abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. İyi seyirler, görüşürüz amına.